Fransa'da bale çıktığında Kanuni'nin ferman göndererek bu dansı yasaklatması İslam'a uygun mudur? Uygunsa buna göre Türk İslam'ın hükümleri halkı gayrimüslim olan bir ülkeye dikte edilebilir mi? Ee, bırakın e, başka bir ülkeye dikte etmeyi, İslam'ın hükümleri kendi ülkemizde yaşayan zimmilere bile dikte edilmemektedir. Gayrimüslimlere dikte edilmemektedir. Onlar kendi dinlerine göre yaşayabilmektedirler. Peygamberimizin hayatında bu, bunun örnekleri var. Tarihimiz de buna şahittir. Ancak eğer bu olay doğruysa, ben tarihçi değilim. Tarihçiler ne diyor bilmiyorum. Yani bunu her zaman biliriz. Böyle bir mesele anlatılır ama ne kadar doğrudur incelemiş değilim. Eğer e, böyle bir şey doğruysa, olmuşsa böyle bir olay, şundan dolayı olmuş olabilir. Yani eğer Kanuni kafasına göre iş yaptıysa onu bilmem ama fetva alarak yaptıysa, fetva verenler şuna dayanarak vermiş olabilirler. İslam'da e, edille şer'iyye denilen şer'i deliller yalnız Kur'an, sünnet, icma, kıyas değildir. Bu herkes avamın bildiği kısmıdır sadece. Bunun dışında deliller var. İstihsan gibi, maslahat-ı mürsele gibi, urf gibi, e, istishab gibi. Bir de seddi zerai var. Seddi zerai prensibine göre bir kötülük olmadan önce engellenir. Bu delil ile böyle bir fetva eğer verilmişse yani verilmiş olabilir. Yani fetvanın dayanağı o olabilir yani. Yani çünkü orada bir kötülük var ve bu mutlaka bize de e, sirayet edecek yani. Yani onlara illa da İslam'a göre yaşayın demek için değil. Adam mesela domuz yiyorsa yesin. İçki içiyorsa kendi dininde ona mübah ise içsin. Ama bu açık saçıklıktır, baledir, şudur budur. Bunlar insan nefsini tahrik edici şeylerdir. Eğer oradan bize sirayet ederse bir şekilde, burada ahlakı muhafaza edemeyiz. Daha olmadan evvel, o kötülük olmadan evvel ona set çekmek. Sed-i zerai. O kötülük olmadan evvel ona set çekmek. O mantıkla hani böyle bir e, talimat ya da ultimatom oraya gönderilmiş olabilir. Yani bu gençlerin hoşuna gidecek bir şey, dans vesaire.
E, bu da so- ama sonuçta kötü bir şey yani. Herkes namuslu olmalı. Herkes arıyla namusuyla yaşaması lazım. E, bu tür şeyler namusu bozuyor yani sonuçta. Bunlara biraz bakmaya kalksa insan ahlakı bozulur. Çok hassas bir konu yani. Peygamberimiz bu, bu noktaya çok önem vermiş. Buyurmuş ki bana iki şeyi garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim. İki sakalınızın arasını, ağzınızı, konuştuklarınızı, yediğinizi, içtiğinizi bana garanti edin. Bir de iki bacağınızın arasını bana garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim diyor. İnsanların büyük bir çoğunluğunun bu ikisinden cehenneme gideceğini söylüyor yani. Yani o mantıkla düşünürseniz, yani oralara böyle bir ultimatum doğru olabilir. Çünkü onların dininde de o yok aslında. Bunların dini ne? Hristiyanlık. Onlarda da yok ki böyle bir çıplaklık. Böyle bir dans, bale falan filan. Onların dininde de yok böyle bir şey. Eski filmlerde görürsünüz mesela rahibeleri filan. Hatta yeni filmlerde bile rahibeler hala örtülüdür. Gerçekten de şu anda da hala örtülüdürler. Yani bu yalnız İslam'da da değil, İslam'dan evvel Allah'ın gönderdiği diğer şeriatlerde de vardı başörtüsü. Ve çıplaklık gene yasaktı. Çünkü bu insanın zayıf tarafıdır. Yani bu dünyada insan cenneti kazanmaya geldi. Bu insanın cenneti kazanmasına engeldir. Nefsi tahrik eder. Ende sonunda bu adam harama düşer. Buna çok karşı koyamaz yani. Yani bunun kaldırılması lazım. E Hristiyanlıkta da yok ki zaten böyle bale male şu bu yani. Açık saçıklık. Onlarda da yasak normalde. Ama onlar laikleştiler ve dinlerine uymuyorlar. Kanuni belki o noktadan da yaklaşmış olabilir. Yani dininize uyun. Dininizin gereğini yerine getirin. Sen orada ahlakı bozuyorsun, benim neslimi de bozacaksın. Bu şuna benzeyebilir yani. Yani benzetmek gerekirse şuna benzetebilirsiniz. Mesela Amerika diyor ki İran işte nükleer silah elde edecek. Ben buna razı değilim diyor. Neden? E diyor bana atabilir, bana zarar verebilir. Kendinde var halbuki her türlü silahı, en en model, şey, en üst modelleri kendinde. Yani İran yapacağı nükleer silah o yapsa yapsa Amerikan yaptığının binde birini ancak yapabilir yani. Kendinde onun bin katı var. Buna rağmen izin vermek istemiyor ve işte en son anlaşma yaptılar. İran on iki buçuk ton Tam zenginleştirilmemiş uranyumu teslim etti. Yani tam zenginleştirildiği zaman nükleer silah yapılabilmektedir. Teslim etti. Şimdi Amerika neden mesela müdahale ediyor? Diyor ki e, yani ne olur ne olmaz. Şimdi sen e, nükleer silah yaparsan bende var ama sendekinin çok daha üst, üstünleri var. Fakat her halükarda nükleer silah çok tehlikeli. Ben buna izin veremem. Ben kullanmıyorum ama sen ya kullanırsan güya. Halbuki kendisi sabıkalı. Amerika kendisi Japonya'ya iki, iki defa atom bombası attı. Aslında sabıkalı olan kendisi. Güya sanki İran sabıkalıymış gibi. İslam aleminde atomun olmasını istemiyor. O işin siyasi kısmı ayrı. Ben yani şunun için bunu misal verdim. Yani e, mesela o ne karışıyor diyebilirsiniz. Mantık hangi mantık? Diyor ki ya atom yaparsan sağa sola atarsan, o yüzden kendine karışma hakkını buluyor. O bunu hakkı buluyorsa işte Kanuni de o hakkı kendinde bulmuş demek ki. Ben de izin vermiyorum demiş yani. Hem sizin nesliniz bozulmasın. Size göre de bu haram zaten. Ama siz haram helal bilmez olmuşsunuz. Pavlos sayesinde şeriatınızı iptal ettiniz. Helal haram kalmadı sizde. Aslında normalde sizin şeriatınızda da bu yasak. Hem sizin neslinizin icabında ileride Müslümanlaşması mümkün olabilir. Ama böyle haramlara alışırsa daha Müslümanlaşmaz. Onu düşünmüş de olabilir. Yani o toplumun da ahlakı bozulmasın, bize de gelmesin o, o ahlaksızlık. Bunlar düşünülebilir. Yani büyük devlet olmanın sonuçlarıdır bunlar. Büyük devletler böyle hesaplar yapar.